Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Abdülkerim, kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizleri soracak olursanız şükürler olsun ki bizler de iyiyiz. 2 gündür video atmadım. Havalar biraz yağmurlu. Böyle bozuk havalar vardı. O yüzden biraz da düşündüm ne çeksem atsam diye. O yüzden bir şey atmadım. Şimdi ilk önce ne yaparım ondan bahsedeyim. Şimdi köyde bir yerimiz var. Fundukluk. Tarım kireci aldıydım funduklara vurmak için. Yıllardır hiç bir tık o kadar bakım makım bir şey yapmıyoruz onlara. Dedik ki bari bir bu sene bir bakım yapalım onlara. Aynı şekilde küpre de aldım. Küpre de vuracağım ama küpre Şubat ayında vurulması gerekiyormuş. O yüzden onu Şubat ayında vuracağım. Şu anlık kireç vuruyorum. Kireç de normalde Kasım'da vurulması lazım. Kasım'ın 20-25'leri gibi. Ama biz müsait olmadığımız için vuramadıydık. Kaç gündür de diyorum ya ki vursam vursam yağmur yağıyor falan fişman derken vuramadık. Bugün böyle hava güzel. Dedim bari kirecini vurayım da aradan bu kireç işi çıksın. Bakalım. Allah'ın ambarına bir şeyler adayırık. Para ihtiyacımız olduğu için dedik para fındıklara bakım yapalım da belki 3-5 kuruş bir şey alırız onlardan. Tabi bakalım yani harcadığımız ettiğimiz masraf fındık zamanı korutacak mı diye onu da anca hasat zamanında görecek. Bu sene şimdi bakım yapıyoruz ya. Büyük bir ihtimal, büyük konuşmayayım da bakarsın fındık da olmaz burada. Şimdi kameramı çevireyim. Size ne anlatayım? Hani şu anda ahır yapımına başladık ya. Ahır yapımındaki asıl projenin nerede olduğunu şimdi göstereceğim size. Biraz da bir şeylerden bahsedeceğim. Evet, şimdi bu yerimizdeyiz. Burası biliyorsunuz fındıklık. Burayı geçen yıl tamamıyla şey yaptık. Bıraktık. Ya çok da güzel lifor var burada var ya. Yani motora gelir lifor var. Hele yer yer çok daha güzel. Yer yer bazı kısımları tabii ki kısa. Şimdi normalde ahır projesini ben burada yapacaktık. Ama buranın maliyeti bayağı bir yüksekti. Bize söz veren bazı kişiler oldu. Sponsor olacağım. Sponsorluk yapacağım. Ben sana ahır yapacağım. Ben sana öyle edeceğim. Ben sana böyle edeceğim. Sen yer ayarla, yer bak, sen adam konuş. Vesaire vesaire bir sürü şeyler.
diyen kişiler oldu. Tabii biz de yaptık. Dedik ya tamam hani yapalım. Acan yapacaksak. Tu o zaman, tu bu zaman, tu şu zaman, tu öyle, tu böyle. Geldi kış. Ne oldu? Biz kaldık gene fak diye ortada. Normalde şuradan aşağısını, şu fındık malı onun bir aşağısını buradan aşağı komple boşaltacaktık. Buraya şöyle uzunlamasına şu şekilde olacaktı uzunlaması. Çift taraflı güzel projeli bir ahır koyacaktık. Ama çok da güzel olacaktı ama bir korkumuz da şu vardı. Onu da aşağı inince daha iyi göstereceğim size, anlatacağım. Burası biraz oynak bir yer. Olur mu olmaz mı diye hep şüphe içindeydik. Onu da yerini açtırdıktan sonra anca anlardık, anca bakardık. Ama tabi komşumuza görürsünüz bizden öne davrandı ama o da ona da yazık oldu. Aşağı inince onları anlatacağım size. Dediğim gibi adam ben öyle edeceğim, ben böyle edeceğim, ben şöyle edeceğim. Bizi ayağa kaldırdı, o kadar umut ettirdi, heyecanlandırdı. Ama ne oldu sonunda? Kimse kusura bakmasın, duygularımızla oynadı. Ben şunu her zaman derim. Beni sevmeyebilirsiniz, benden nefret edebilirsiniz, benden hoşlanmayabilirsiniz, kararlarımı, düşüncelerimi doğru bulmayabilirsiniz. Ne olursa olsun ben bir insan olarak bana saygı göstermek zorundasınız. Aynı şekilde de ben. Ben de sevmediğim kişiler var, nefret ettiğim kişiler de var. Sevmeyebilirim, nefret edebilirim ama bir insan olarak o kişilere ben saygı göstermek zorundayım. Saygımı da gösteririm. Diyeceğim o ki yani bizim duygularımız oyuncak değil. Bizim heyecanımız, bizim hevesimiz bir oyuncak değil. Yani bizle, benle dalga geçmenin bir anlamı yok. Ben silah zorundan kimseden bugüne kadar hiçbir şey istemedim. İstemem de. Öyle bir huyum vardır. Nazım geçtiği bazı kişiler vardır. Bir şey isteyecek olduğum zaman 40 takla atar onlardan isterim. Başka hiçbir Allah'ın kulundan durup dururken bir şey istemem. O yüzden ya bizim elimizde imkan yok. Bunu videolardan izleyip görüyor bakıyoruz. Yani ben elimdeki imkanlar doğrultusunda kendi yağımda kavrulu hem bir şeyler üretmeye çalışırken, geçimimi sağlamaya çalışırken aynı zamanda da işimi büyütmeye çalışan biriyim yani.
Kimseye de bir zararım yok. Çok şükür bizim de yok. Ama kalkıp da yani ya bana yapmayacağınız bir şey söylemeyin. Ne olursa olsun. Ya bir tane çikolata olsun atayım. Yani bunu almayacaksanız ben sadece çikolata alacağım demeyin. İnsanı umuda koymayın. Duygularınla oynamayın. Yani ne geçiyor elinize? Bizim duygularımızdan oynadınız mı ne geçiyor elinizden? Ha, yaptınız, ne oldu? Ne geçti elinize şimdi? Ben aynı olduğum gibi devam ediyorum. Çok şükür Allah'ıma. Yüce Allah bazı şeyleri işte deriz ya, nasip kısmet. Yani nasip olacak. Demek ki şu an burada öyle büyük bir şey yapmak nasip değildi bana. Ve ilerisi de daha sonra anlatacağım onu. O yüzden <clears throat> Yüce Allah demek ki buraya nasip etmedi bize. Çok şükür. Ben Yüce Allah'tan isterim. Yüce Allah'a güvenirim. Yüce Allah'a inanırım. Yüce Allah'tan umut ediyorum. Bütün isteğimi de ondan istiyorum. O aracılar tabii ki gösteriyor. Aracılarla yollar. Çok şükür Allah'ıma. Adına koyunlar koçlar kurban olsun. Yani sizler benim ahımı almayın. Benim ahım sizi tutar. Ben elimde imkan olmayabilir ama kimse de bu yüzden benim duygularımdan oynayabilecek diye, oynayacak diye hiçbir kural yok, hiçbir kanun yok, hiçbir şey yok. Yani bu tür şeyleri yapmayın ya. Yani değmez. Bana bir şey olmaz. Olan size olur. Ben gene yolumu bilirim. Gene yolumda giderim. Gene yolumdan şaşmayırım. Aynı karakterimde, aynı düzeyimde, aynı seviyemde, aynı saygı sevgimde ben yoluma devam ediyorum. Sizlerin yani bu tür davranışları beni kolay kolayına yıkmaz. Çok şükür Allah'ıma arkamda, yanımda, sağımda, solumda çok değerli, kıymet verdiğim, beni her koşulda şartta destekleyen, moral veren, cesaret veren, tutup ayağa kaldırmasını bilen dostlarım var. Sizler onlara yani bir çurmuk gelirsiniz, öyle hak diye yutarlar sizi. O yüzden böyle şeylere gerek yok. Yapmayacak olduğunuz bir şeyi bana söylemeyin ki ben yapacağım diye. Ben sizden bunu istiyorum. Ben yapacağım, sana öyle edeceğim, ben böyle edeceğim. Ya ben adama diyorum bir dakika yani senin dediğin iş çok maliyetli, bu olmaz. Öyle bir yeri yok. Yani öyle ya, kalkabilir miyim altından? Bana güvenme, benim hiçbir şeyim yok. Adam ben yapacağım, ben edeceğim. Her zaman demişimdir, hala daha diyorum. Bunu bir kez daha yaşayarak gördüm. Çok konuşan boş konuşur. Ben çok konuşanı o yüzden sevmem. Az konuşacaksın, öz konuşacaksın, garanti konuşacaksın. Bir söz verdin mi onun arkasında adam akıllı duracaksın. Durmasını bileceksin. Verdiğin sözü tutamayacaksan vermeyeceksin. Beni çevremde gidin sorun bakın, herkes der. Apo kolayına söz vermez. Ama bir söz de verdiyse onu ne koşulda şart olursa olsun yerine getirir. Tamam mı? O yüzden böyle bir yıkıklık bir şey geçirdik.
Ama dimdik hala olduğum gibi ayaktayım. Çok şükür Allah'ıma. Allah'ın izniyle inşallah ahırımı da yapacağım. Tabii ki istediğimiz tam şekilde büyük, geniş şekilde olmayacak ama bu da bir imtihan, bu da bir sınav. Yüce Allah belki dedi ki ya kulum dur, sen hızlı gidiyorsun. O kadar büyüğe şu an sana gerek yok. İle bu gidişin padıştır senin. O yüzden al ben sana bugün ufak çaplı nasip ediyorum. Orada kendini büyüt. Hiçbir Allah'ın kuluna muhtaç olmadan kendi paranla kendi çiftliğini ileride istediğin gibi rahat rahat kurarsın. Sen benden istiyorsun, bana sığınıyorsun. Ben sana bunu öngörüyorum, bunu doğru görüyorum, bunu hayırlı görüyorum. O yüzden bırak milleti dedi. Hamd olsun adına, ne diyeyim yani. Çok şükür, binlerce şükürler olsun yani. Böyle olması benim için çok çok daha iyi yani. İnsanları tanıyoruz yani. Bu şekilde insanları biz tanıyoruz. Dediğim gibi ahırımıza devam edeceğiz. Şimdi kireç vurmaya devam edeyim. Yani demek istediğim, böyle anlatmak istediğim çok şey var ama buradan o kişilere seslenirim. İnşallah beni duyarlar. Yani bunlar bir kişi değil, birkaç kişi. Siz istediğiniz kadar uğraşın. Benim duygularım oyuncak değil. Benim ahım sizi tutar. Hiç merak etmeyin. Bu dünyada tutmazsa ebi dünyada ayeste ayeste on parmağımla hakkımı sizden alacağım yani. Kusura bakmayın. Ben öyle sıradan bir insan değilim. Her şeye hey diye geçecek bir insan değilim. Yüce Allah benim yanımda, arkamda. Benim ahımı, benim hakkımı Yüce Allah size bırakmaz, size yedirmez. Ne olursa olsun bunu aklınıza sokun yani. Bu şekilde hareket edin, bu şekilde davranın. Şimdi ben kireç vurmaya devam edeyim. Evet, çok şükür kireç vurma işim bitti. Bu şekilde molların baş taraflarına yarım ay şeklinde işte vur diye tarif etti Engin abi. 2 kilo kadar. Ben de bu şekilde vurdum bakalım. Allah'tan umut kesilmez. Ben Allah'ın ambarına attım. İnşallah o da geri dönüşü güzel olacak bize. Şubat ayında da o aralarda da Allah nasip kısmet ederse fındık yahyası aldım işte. Yahyalarını vuracağım. Molların normalde komple ayıklanması lazım ama dayıcığımı kandıramadım diye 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 yok. Nuh dedi peygamber demedi. Ben o işleri bıraktım dedi. Henüz kandıramadık. Bakalım kandırırsak kendisini inşallah. Bunları ayaklatacağım. Kandıramazsak da yapacak çok da bir şey yok. Biz kendi bildiğimiz usullerce devam ayaklayıp çıkacak. Yani aslında şuralar şöyle şu kısımlar falan motora vurulur ya. Da işte zamanım yok. Ne edeceğim ben de bilmiyorum ya. Zamanım olursa buraları biçeyim. Araba yok. Neyse arabayı bir şekilde gene hallederiz de.
Ha bu çalılar da, ha burada bizim, bunlar da yanması lazım. Ha şimdi öyle güzel yanarlı ki. Oy belim oy. Öyle kalka öyle kalka. Belim neredeyse tutulur. Şimdi gidelim yavaş yavaş. Manzaramız güzel ya. Buranın manzarası var. Tam evluk yer ama şey yok. Altı sağlam değil. Vurmadım. Bir de o çalıların oradaki bir mol kaldı. Orada hep çalı vardı başında. Onlar oradan kaldırma şansım yok. Hep üst üste duruyorlar. O yüzden oraya bir de vurmadım. Yani bana Engin abi bu şekilde tarif etti. Ben de vurdum. İnşallah bir şey olacak. Bakacak. Allah büyük. Şimdi aşağı ahıra geldim. Orada dip taraftan pek video çekemedim size. Makine falan çalışıyordu. Gürültü çoğuldu. O yüzden çekmedim ama bir gün gidip orada video çekeceğim. İnşallah nasip olursa şu yolu bir bitirsinler. O duvarı, o yolu tekrar yapsınlar. Ondan sonra oradan lifor biçeceğim inşallah. Hayvanlara böyle kabaca bir göstereyim size buradakileri. Çok şükür Allah'ıma sarı kız gebe, Ceylan gebe. Bu iki arkadaşı da tohumladık. Bu ay sonu veya hemen yılbaşından sonra ocağın ilk haftaları gibi gebelik kontrollerini bunların yapacak. İnşallah bunlar da bizi üzmez, uğraştırmaz. İkisi de inşallah hayırlısından gebe çıkarlar. 5-5 ondan sonra doğumları gerçekleşir. Şu arkadaş ne yapmaya çalışıyorsun? Ben bir şey anlamıyorum senden. Hayvanları yedirdim, içirdim. Şimdi gideceğim. Sağ diyorum, ne yaparsın? Zıp zıp.
Şimdi bu sizlerden bir ricadır. Değerli takipçilerim, değerli dostlarım. Bu sadece bir rica. Bu videoda, videonun başında anlattıklarımdan herkes lütfen kendine düşen payı alsın. Umarım ki bu videoyu o değindiğim kişiler de, isim vermeden değindiğim kişiler bu videoyu inşallah izlerler. O yüzden hepiniz kendinize düşen payı oradan cımbızdan çekin alın yani. Bu sadece bir iki kişiye yapılmış bir video değil. Bu video çevremdeki genel kişilere yapılmış toplu birlik, beraberlik bir videosu. Oradan herkes kendi payına düşeni lütfen alsın diye sizlerden sadece rica ediyorum. Dediğim gibi benim bu şekilde yaparak beni yıkamazsınız. Benim arkamda çok şükür ki Yüce Allah var. Kolay kolay o yüzden beni bu tür olumsuzluklarla yıkamazsınız. Bunlara sadece biraz üzülürüm, biraz moralim bozulur. Ama ondan sonra Yüce Allah bana değerli dostlarımı nasip eder, böyle aman yollar onları bana. Beni güzel bir motive ederler. Cesaret verirler. Daha güçlü bir şekilde ayağa kalkar. Yoluma dimdik olduğum gibi onurumla, gururumla devam ederim. Anladınız? Yüce Allah ilk önce iman, sonra sağlık nasip etsin. Kimsenin malında, mülkünde veya herhangi hiçbir şeyinde benim en ufacık bir gözüm yok. Aklımda yok. Ben dediğim gibi kendi yağımla kavrulup gitme, kendi tırnaklarımla kazıya kazıya, kendi alın terimle çaba göstere göstere, emek ede ede bir şeyleri burada başarmaya, yapmaya çalışıyorum. Yavaş yavaş bir şeyleri başarmaya, ne bileyim, sizlere göstermeye başladık. Daha çok daha şeyler anlatacağım size. Çok daha videolar çekeceğim size. Ama her şeyin bir zamanı var derler ya. Yüce Allah da her şey en doğru zamanda, en ihtiyaçlı zamanımızda, eğer bizim için o iş hayırlısıysa onu bize o zaman nasip ediyor zaten. Ben Yüce Allah'tan isterim. Kuldan hiçbir işim yok. Kuldan istemiyorum. Yüce Allah bana bir şekilde, ya kulum sıkıştın, senin için en hayırlısı bu şekilde şu gün değil, o oluyor bir şekilde hayırlı kapılar açar ve daha da hayırlı kapılar açacağına, güzel kapılar açacağına ben Yüce Allah'a inanıyorum. Umut ediyorum. Dediğim gibi iman olsun, sağlık, sıhhat olsun.
İş de olur, eş de olur. Yüce Allah hepsinin en hayırlısını bizlere nasip eder. Sizler de bu şekilde düşünürseniz, inanırsanız, inanın ki birçok faydasını göreceksinizdir yani. Ahırın bu zamanlara kalmasının en büyük sebebi işte bu zaten. Yani başka bir şey yok arada. O sağ olsun, ne desem onlara bilmiyorum. Bizi böyle oyaladılar, oyaladılar, kışa düşürdüler. Ama olsun, sıkıntı yok. Biz yolumuzdayız yani. Yolumuzdan da kolay kolay şaşmayız. Kimseyi de kandırmayız. Ben burada neysem Akçaabat'ta da oyum. Akçaabat'ta neysem yaylada da oyum. Ben bir İstanbul'da da oyum. Buyum. İzmir'de de buyum. İzmit'te de buyum. Nerede olursam olayım ben buyum yani. Eğriye eğri, doğruya doğru arkadaş. Neyse, bu videoyu daha fazla uzatmayayım. Sizlere inşallah böyle keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Şimdi yazarlar bazı kişiler. Ya anca konuşu konuşu duruyorsun da bilmem ne bilmem ne. Bu arada şunu da söyleyeyim size. 2023 buzağı destek ödemeleri 2100 TL'ye çıkarıldı. Güzel bir zamla, güzel bir fiyat ortaya çıkarıldı. Sayın Tarım ve Orman Bakanımız İbrahim Yumaklı Beyefendi bu işlere bayağı gönül vermiş gibi görünüyor. Bir yandan sevinirim, bir yandan da diyorum ki acaba bunun altından başka bir şey çıkacak mı yani? Bunun acısını acaba bizden nasıl çıkaracaklar <laughs> diye düşünmüyor da değilim. Ama 2100 lira, evet, güzel bir fiyat yani. Önceki yıllara buzağı desteklerine göre 2100 lira şu anda güzel yani. İnşallah bu şekilde Sayın Bakanımızın güzel haberlerini, başarılarını bekliyoruz yani. Her şeyin hayırlısı. O yüzden yılbaşına kadardı galiba son başvuru. Yani yılbaşından sonra da oluyor ama ondan sonra ikinci döneme kalıyor ödemeler. O yüzden 2023'ten buzağlarınız varsa buzağı destek başvurularını il ve ilçe tarımlardan yapmayı unutmayın. 2100 lira da 2100 liradır bu devirde yani. En azından bir 4 çuval yem alıyorsunuz yani. O yüzden bu tür başvurulara önem gösterin. Ödemelerinizi birinci dönemden alın. Gene belki ufacık da olsa bir telecek tıkarsınız. Hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar dilerim. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.